Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hoş geldiniz. Silah yok tabii ki de. Şu an yaşıyorsam kimse atlamadığı içindir arkadaşlar. Ulan harbiden mi kimse atlamadı? Bir dakika. İnanmıyorum. İnanmıyorum abi. En son böyle kimse atlamadı diye loot yaptığımda ölmüştüm. Hadi. Evet. Ses alıyorum. Bir dakika. İn abi şuradan in. Şimdi tabii ki de şuraya şöyle biz bir uçuyoruz. Ne yapıyorsun? Kardeşim? Hayırlı işler. Hayırlı işler. Bir dakika. Şuradan da sıkan vardı. Hemen ona doğru da yöneleceğim. Aynen. Bu bot arkadaşlar. O yüzden şunu vuracağım. İki kişi atlamış. Hemen bir loot yapalım. Hızlı bir şekilde. Bir dakika. Neler oluyor? Abi bot değil. Bu bot değil. Çık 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 çık. Arkadaşım. Niye böyle çatılarda dolanıyorsun ya? Ben de dolanıyorum. Hadiseyi vurduk. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir konteynerimiz var ya arkadaşlar. Sadece biraz beş elli altı almam lazım. Bu beş elli altı bizim hiçbir şeyimize yetmez. Ver ver ver. Şunlardan bir şeyler çıkar mı? Tamam. Bunlara mermi harcamayalım bence. Burada birileri var arkadaşlar. Burada birileri var. Bir saniye. Hemen şu tepeye alırsam. Tamam, ben alana kadar öleceğim zaten. Hadi be. Bak bak sen şuna bak ya. O bir. Bu iki. Abi. Kaldırıyor mu acaba ya? Tamam. Bir saniye. Dur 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 dur. Sen şunu tut bakayım yakışıklı. Tamamdır. Arkadaşlar. Bunlar gitti ya. Neye uğradıklarını şaşırdılar yani. Hak veriyorum. Hak veriyorum. Oo, burada da bayağı bir şeyler yaşanmış. Tamamdır. altı x güzel oldu. üçü seviyorum aslında şu sıralar ama altıyı kullanalım. Şu alttaki arkadaşımızı da çektik mi? Tamam. Biz hazırız. Böyle her gittiğim yerden üç dört kill alsam. Oo, bu şey arkadaşlar hani seninle işimiz bitmedi, buraya çabuk gel. Tamam. Tamam. Geliyoruz. Dur zaten çatışacağız. Ben sizi bırakır mıyım hiç ya başkalarına?
O biri bir al bakalım. Tamam. Teşekkür ediyorum öncelikle. Bana bu iki kili tekrardan bahşettiğiniz için. Hadi bakalım. Şunların hemen lootuna tekrardan bakmaya gerek yok da beş elli altı alacağım arkadaşlar. Yalnız bir şey diyeyim mi? Şu kıyafet de benim kafalık tam olmaz mı? Üf, tamam. Tamam. La adam nasıl görmüyoruz? Bir dakika, adam çatıda duruyor. Aha burada. Bir dakika. Sen bir tut bakalım bunu. Geliyorum. Bir saniye. Oğlum bir dakika. Hayır. Bıraktım onu. Onu bıraktı. İki baygın. Şimdi bunlar iki miydi acaba? Lan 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 dur, seni kaçırmayacağım. Yatma oraya, yatma. Görünüyorsun. Görünüyorsun. Tamam arkadaşlar. Güzeldi. Çok zorlanmadan bu arkadaşları aldık. Yani şu an full artı full artı fullüm. Yani daha full olamazdım herhalde. Kask, yelek, silah parçaları şu an mükemmeliz. Burada da bu arada bayağı çatışma dönmüş ya. Bu ne oğlum? Kaç kişi vurdunuz burada? Ay şu drop'a gidecektim değil mi ya? Unuttum ben onu, dur. Giden eden var mıdır bilmiyorum da tam Rozhok tarafında bu arada, o dolu olabilir ya. Uy, oy oy oy. Abi drop dolu. Drop dolu. Öyle bir kasıyor ki zaten. Şimdi. Allah şunlara bak. Arkadaşlar. Baygını ben bir alırsam aslında. Allah. Neyle sıkıyorsun be? Neyle sıkıyorsun be? Size buradan kurtuluş yok. Bir body. Bu mermilerin hepsini gerekirse sizin orada yiyeceğim ya. Abi çok güzel sıkıyor ya. Vallahi güzel sıkıyor arkadaşlar. Şu an beni durdurabilecek tek şey Red Zone bence. Haberiniz olsun. Nereye? Oy, hepsi karma karışık. Yedi o mermileri ya.
Yapma be. Hadi. Abi onlar bana açı alıyor arkadaşlar. O red, şey, red zone olmasaydı ben çok daha iyi oynardım da arkadaşlar. İşi bozdu. Red zone işi fena bozdu. Şu an konumum çok çok daha iyi. Bakalım ne yapacaksınız. Hadi be. Diğerleri acaba burada mı durdu ya? Göstermiyor ki. Hah, takım arkadaşları geldi bu arada. Bunlar bence tekrar dört oldu da. Hadi bakalım. Yok musunuz yani gerçekten? Arkadaşlar bence bunlar kaldırma yerinde kaldıracak ya. Yoksa böyle takım arkadaşlarını bırakacak tiplere benzemiyorlardı. Okul dolu. Bir dakika. Şu tepeden belki bir şeyler yapabiliriz. Oo, kaldırma yeri dolu arkadaşlar. Ben direkt garanti olmak için, hani garanti kill alabilmek için şöyle şurayı bir alayım. Nereden sallıyor ya? O ölecek de. Tamam. Birini aldık. Ama şu an kimse göstermiyor. Aha. Hadi be. Abi şöyle bir şey yapayım mı? Bir dakika. Benim şu an yeleğe ağır derecede ihtiyacım var. Bas şunu, bas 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 bas. Tutuyorsun. İyi bakıyorsun kendine. Abi adamlar arkadan geliyor arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Abi bu kadar mı mermi atıyorsun gerçekten oyun? Neyse. Neyse şu an şunlara fokuslanmam lazım. Lan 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 neyle sıkıyorsun, dur. Dur dur, ben de güzel sıktım bu arada. Bayağı hasar yedi de. Direkt bunların arkasına alayım. Oğlum bu niye öne bakıyor lan?
O da baygın. Çok güzel pik attım ha. O canla normalde çıkılmaz arkadaşlar ama onun beklemediği bir şey yapmak zor. Hayır hayır lütfen sıkma. Abi. Bir dur ya. Bir dur ya. Sıksa ölmüştüm zaten de. Oğlum oynayacaksın. O uzaktan sıkmayacaksın. Hadi ver ver ver. Ulan hiçbir şey alamıyorum ben. Arkadaşlar. Allah Allah. Bir dakika. Ne var abi çantada bu kadar dolu olacak ne var anlamıyorum. Şunu bir bırak. Canlanma şeyim de yok artık. Ah benim bir. Abi donma oyun, lütfen donma ya. Şu sıralar donmanın sırası mı? Bir baygını verdik. Abi kafayı çıkartamıyoruz arkadaşlar. Bakın kafayı çıkartamıyoruz şu an. Benim hemen bir kaskı yeleğe fullleyip bir silah çekmem lazım. Bak önüm çok dolu. Dur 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 dur. Sen şunu bir tut. Oğlum ikisi de eşya atıyor. Ölmüyor lan adamlar. Bir dakika. Bir dakika. Ben bunlara basarım arkadaşlar. Lan. Ya ne işin var burada? <laughs> Ya abi. Hepsi arabanın orada değil miydi bunların ya? Bir tane oyuncu yemin ederim kaderi nasıl değiştiriyor. Hem benim videonun kaderini değiştiriyor hem kendi takımının kaderini değiştiriyor. Helal olsun. Helal olsun. Yapacak hiçbir şey yok. yirmi kill aldık, üç bin altı yüzlük hasar verdik. Oyunun sonunu görsek kırk elli kişilik hasara da giderdik bence. Buraya kadarmış. Buraya kadarmış. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki oyunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.